Sadece preanoksik prosesi kullanılmaktaydı ve en fazla %80 gibi bir azot giderim performans söz konusuydu. Bardenpho prosesinde ise anoksik ve aerobik prosesten sonra tekrar bir anoksik prosesi gelmekte ve böylece bir postanoksik prosesi gelmekte. Böylece aslında aerobik prosesten kaçan nitratın bir kısmını giderebilmek için aslında tekrar bir anoksik prosesiyle içsel solunumla denitrifikasyon yaparak ilave bir azot giderimi söz konusu. Eğer gerçekten azot konsantrasyonu çok düşük konsantrasyonlarda istersek ikinci postanoksik prosesine dışarıdan eksternal organik madde metanol gibi, özellikle metanol en çok kullanılıyor atık su arıtma tesisinde, metanol gibi eksternal organik maddeleri ilave ederek nitratı çok daha düşük konsantrasyonlara getirebiliriz. Sonra tekrar bir aerobik proses gelmekte. Fakat bu aerobik prosesin amacı son çöktürme tankında ilave denitrifikasyon olup da azot gazının oluşup çamuru kaldırmasını çamuru tekrar kaldırmasını engellemek nedeniyle aslında tekrar bir aerobik proses kullanıyoruz.
Bu da yaygın görülen sorunlardan bir tanesi tesislerimizde.
Evet, bizim aslında arıtma testlerine ben de çok şahit oldum. Bunun en önemli nedeni şu. Biz mesela nitrifikasyon AO prosesinde işte nitrifikasyon, denitrifikasyon yapıyoruz ama sonra tekrar nitrat suyumuzdan kaçıyor. Bahsettiğimiz gibi işte 10 mg bölü litre nitrat kaçabiliyor.
Kaçan nitrat.
Daha sonra tabii özellikle ülkemizde sıcak yaz aylarında ve bizde çöktürme tankları genelde büyük tasarlanmakta. Bunun nedeni ise eğer çamur hacim indeksi çok yüksek olur da çökme hızı çok yavaşlarsa proseste bir aksaklık olmasın diye mesela 2 ila 2-3 saat gibi veya genelde 2-4 saat geçer.
Evet.
2 ila 3 saat gibi bir bekleme süresi genelde isterken ben şahit olduğum şeyler 6 saate kadar son çöktürme tankları yapılıyor.
Kalabiliyor. Dolayısıyla denitrifikasyon şartları orada gerçekleşmiş oluyor.
Tabii 6 saate kadar yapılıp da çamur konisinde de bekleme zamanı işte 1-2 günün üzerine çıkmaya başlayınca bu defa o bölgede denitrifikasyon prosesi gerçekleşmeye başlıyor. Çamur da düzenli çekmediğinizde orada oluşan nitrat da var.
Çamur yüzmesi
Tabii oluşan azot gazı ile birlikte azot gazı çamuru yukarıya kaldırmakta ve son çöktürme tankında çamuru yukarı kaldırıyor.
kaldırmaya başlıyor. O zaman bir tesis sorumlusu son çökertme havuzunda gözle bunu gördüğü anda hemen doğrudan bunu biyolojik arıtma prosesiyle, nitratla, denitrifikasyonla bu bağlantıları kurup nasıl müdahale edebileceğini bilecek teorik bilgiye de sahip olması gerekiyor.
Evet tabii. Yani ilk olarak yapması gereken tabii suyun içerisindeki nitrat konsantrasyonu düşürmek. Bunu düşürmek için ne yapması gerekiyor? Bir kere içsel sirkülasyon hızını iyi bir kontrol edip bunu arttırmaya bakabilir. Eğer AO prosesi ise içsel sirkülasyon hızını arttırabilir. Bazen aslında biz şunu diyoruz, yani AO prosesinde oksik kısımda oksijen konsantrasyonunu aslında ayarlayabilirse, bir frekans konvertörü vesaire varsa bununla aslında oksijen konsantrasyonu biraz düşürüp aerobik proseste mümkünse eş zamanlı nitrifikasyon, denitrifikasyon da yapabilir. Bunlarla birlikte aslında veya bunu yapamıyorsa bunlarla birlikte bazen mesela 4 tane son çöktürme tankı var ve bekleme zamanı 6 saat gibi bir şeyse 4 çöktürmenin ikisini iptal edip 2 tanesini kullanıp böylece son çöktürme tankına daha az bekleme zamanıyla denitrifikasyon prosesini daha oluşmasını, evet, en azından olasılığını düşürebilir.
Devre dışı bıraktığında bunu oluşmasını engellemiş olabilir.
Bazen mesela çamur geri devir hızını arttırarak çamur konisinde bekleme zamanını düşürmek de aslında olası çözümlerden biri.
Çözüm olabilir.
Bütün bunları hep beraber yaptığında sorunun çözülmesinde önemli bir yol kat edilecek.
Şimdi karbon giderimini konuştuk, azot giderimini konuştuk.
Evet.
Bütün prosesleri değerlendirmiş olduk ama bir de karşımızda fosfor var. Birlikte fosfor gideriminin de yapılabileceği bir proses önüne geçerek fosfor değerlendirmesi yapalım. Evet Erkan Hocam, biz ham atık suyun içerisinde 4 ila ortalama 8 miligram ve 10-15 miligram bölü litreye kadar giden fosfor konsantrasyonlarına da görebiliyoruz. Alıcı ortam açısından baktığımızda da kentsel atık su arıtımı yönetmeliği bize 100 bin nüfusun üzerindeki yerleşim yerlerinde fosforun 1 miligram bölü litreye, 100 binin altındaki nüfuslarda da 2 miligram bölü litreye kadar indirilmesini öngörüyor. Dolayısıyla bu şartlar altında hassas alana deşarjlarda fosforu 1 veya 2 miligram bölü litreye indirmemiz lazım. Ülkemizdeki atık su arıtma tesislerine ulaşan ham atık suları değerlendirdiğimizde de literatürde dünya ortalamalarında 8 miligram bölü litre bir ortalama değeri varsa da bizim tespitlerimize göre bu 8'i görmesek bile 6, 7, 8 mertebelerinde ülkemiz atık sularında fosfor olduğunu görüyoruz. Fosfor giderimi içerisinde de karbon giderimi prosesinden sonra azot giderimiyle birlikte bir biyofosfor havuzu teşkil ederek de AKRO prosesiyle veya eş zamanlı nitrifikasyon, denitrifikasyon sistemlerinin önüne bir biyopi havuzu teşkil ederek veya beşli Bardenfo proseslerine giderek fosfor giderimi de gerçekleştirebiliyoruz. Bu üç prosesi veya diğer yöntemleri veya kimyasal fosfor giderim yöntemlerini de değerlendirdiğimizde fosfor giderimiyle ilgili neler söyleyebiliriz?
Evet, fosfor aslında oldukça önemli. Çünkü alıcı ortamlarda aslında deşarj ettiğimizde ki biz aslında ülkemizde daha çok yüzeysel sulara, atık suları deşarj etmekteyiz. Dolayısıyla alıcı ortamlarda ötrifikasyonu engellemek için fosfor konsantrasyonunu ciddi anlamda düşürmemiz gerekiyor. Bu bahsettiğiniz gibi genelde 1 mg bölü litrenin altını hedeflememiz gerekiyor. Belki de zamanla bu 0,5 mg ve daha düşük değerleri de gidecek. Şimdi biyolojik olarak baktığımızda ileri biyolojik atık su arıtma testlerinde biz anaerobik proseste kullanarak aslında fosfor giderimi gerçekleştirmeyiz. Bu işin aslında biyokimyasına baktığımızda durum şöyle. Anaerobik bir proses kullanıyoruz. Burada bekleme zamanı genelde 1 ila 3 saat arasında olmakta. Atık suyun içerisinde bulunan uçucu yağ asitleri bulunmakta. Mikroorganizmalar bu uçucu yağ asitlerini anaerobik proseste almakta ve içeriye depolamakta. Polihidroksibutirat olarak depolamakta ve dışarıya fosfor salmakta. Aslında giderim değil de anaerobikte fosfor salmakta.
Evet.
Bunu ne için yapıyor aslında? Bünyesinde bulunan ATP'yi aslında kullanarak enerji elde ediyor. ADP'ye dönüştürüyor ve enerji elde ediyor. Bu enerjiyle dışarıda bulunan organik maddeyi alıp hücre içerisinde depolamaya başlıyor.
Yapalım.
Aslında mikroorganizmalar oldukça akıllı. Sonra kullanırım diyor. Bunu depolamaya, biriktirmeye başlıyor. Bir banka gibi. Bunun için de aslında para bozdurmak gibi ATP bozduruyor ve fosforu dışarıya salıyor. Sonra bu mikroorganizmaları aerobik veya anoksik bir bölmeye aldığımızda bu defa ne oluyor? Dışarıda organik madde olmuyor. Çünkü zaten anaerobik havuzda organik madde içerisine depolamış oluyor.
Evet.
Fakat dışarıda elektron alıcısı var ama bünyesinde biriktirdiği organik madde var. Bu defa organik maddeyi Elektron alıcısıyla birlikte oksitleyerek enerji üretmekte ve dışarıya saldığı fosfordan çok daha yüksek miktarda fosforu alıp bu defa ATP olarak ve fosfor depolayıp ATP'ye dönüştürmekte, bu defa onu depolamaya başlamakta ve böylece normalde biz aslında bir mikroorganizmayı şöyle düşünebiliriz.
Bünyesine almakta.
Mikroorganizmanın yaklaşık %12'sinin azot olduğunu, %2,5'unun da fosfor olduğunu düşünebiliriz. Fakat özellikle bu fosfor biriktiren mikroorganizmalara baktığımızda bunlarda fosfor konsantrasyonu veya miktarının %15'lere kadar çıkabildiğini, ileri biyolojik arıtım yapan bir tesiste ise çamurda ortalama fosfor konsantrasyonu işte %4 ila ne bileyim %8 arasında oluştuğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla biyolojik olarak bunu anaerobik proses koyarak aslında bu şekilde giderebiliyoruz. Fosfor gideren proseslere baktığımızda çok fazla alternatif var. Hepsi birbirine nispeten benzemekle birlikte en önemlileri ve ülkemizde en çok kullanılan IQ prosesi veya AKRO prosesi. Bununla birlikte 5 basamaklı Bardenpho prosesi. Fakat dediğim gibi bunların dışında işte Johannesburg prosesi, VIP prosesi, Modified VIP, bunların hepsi var.
Var. Evet, biliyorsun.
Şu an bunları tabii bahsetmek burada çok sanırım uygun olmayabilir ama IQ prosesine baktığımızda en basit olarak bir anaerobik proses, anoksik ve aerobik prosesten oluşmakta. Böylece karbon, azot ve fosfor aynı tesiste giderilmekte. Anaerobik proseste ilk olarak aslında dediğimiz gibi bir fosfat salınmakta ve çamurda aslında oluşan geri devir çamuru anaerobik bölmeye alınarak aslında mikroorganizmaların buraya ulaşmasını sağlamaktayız. Daha sonra bir anoksik bölme var ve aerobik bölme. Anoksik ve aerobik bölmenin çalışması tıpkı AO prosesine benzer şekilde çalışmakta.
O zaman BOP havuzunda anaerobik şartlar altında atık suyumuz içerisindeki biz 4 mg, 5 mg, 8 mg fosfor değerinin anaerobik şartlar altında 20, 30, 40 mg bölü litreye kadar yükseldiğini, ardından anoksik şartlara geçtiğinde düştüğünü ve aerobik şartlara geldiğinde saldığından daha fazlasını bünyesine alarak bu hedeflediğimiz 1-2 mg bölü litre değerlerine kadar azaldığını görebiliyoruz.
Aynen. Evet. Tabii görelim.
Peki tasarım açısından biyofosfor tanklarının hacimlerine baktığımızda bir sonraki anoksik oksik prosesler kadar hacimler vermiyoruz elbette. Buradaki alıkonma sürelerini 30 dakika ile 90 dakika mertebelerinde bir alıkonma süresi verecek şekilde, hidrolik alıkonma süresi verecek şekilde biyofosfor tanklarımızı boyutlandırıyoruz. Yine fosfor tanklarımızı tek bir adet fosfor tankı yapmak yerine ikili hatta üçlü fosfor tankı yapmamızın da işletmesel avantajları var. Özellikle nitrat geri devri yaptığımızda nitrata bağlı oksijenin sisteme geliyor olmasının anaerobik şartları bozması ve bunun da fosfor salınımı üzerine etkileri var. Onlarla ilgili neler söyleyebiliriz?
Onlardan da bahsedebiliriz. Şimdi şöyle, anaerobik proseste bizim aslında en üzerinde en çok durmamız gereken durum şu. Bu prosese oksijen veya nitratın girmemesi gerekiyor. Özellikle nitrat girdiği zaman zaten aslında anaerobik şartları oluşturamamış oluyorsunuz.
Bozmuş oluyoruz.
Mesela klasik bir AKRO prosesini düşündüğümüzde eğer sizin proseste azot giderim performansınızın %85 olduğunu düşünürsek, azot konsantrasyonunuzun 60 mg olduğunu düşünürsek sizin suyunuzda yaklaşık 10 mg'a kadar nitrat olduğunu söyleyebiliriz. Haliyle siz çamur geri devir yaptığınızda geri devir çamurda 10 mg nitrat olması nedeniyle özellikle nitrat anaerobiye geldiğinde Uçucu yağ asidi bizim için burada önemli. Eğer suyunuzda uçucu yağ asidi çok fazla değilse siz ciddi anlamda iyi bir fosfor giderimi gerçekleştiremiyorsunuz. Ve suyunuza eğer nitrat gelirse çamur geri devri nedeniyle bu VPA'yı uçucu yağ asidini hemen tüketeceği için fosfor giderimini düşürmekte. Bu yüzden biz genelde şunu yapıyoruz. Çamur geri devrini alıp bir anoksik prosese koyuyoruz. Bu anoksik prosesten geçirdikten sonra, ki bu da Johannesburg, VIP gibi proseslerle yapılıyor.
Hı hı.
Yani IQ, o AKRO'nun aslında modifikasyonları bunlar.
Değiştirebiliriz. Doğru.
Çamur geri devrini bir anoksik prosesten geçirerek suyun çamurun içerisindeki nitratı alıyoruz ve bu nitratı aldıktan sonra tekrar bir çamur geri, evet, tekrar şey yapıyoruz.
Ham atık suyla orada karşılaştırıyoruz. Dolayısıyla ikili veya üçlü yapmamızın avantajı bu veya borulamalarla bunu düzenleyebiliriz tasarımda.
Tabii ikili ve aynı borulamalarla düzenliyoruz. Daha çok aslında anoksik bölmemizi bir yerine 2 veya 3 tane anoksik bölme yapıyoruz.
Evet.
Ve çamur geri devrimizi başka bir anoksik tanktan geçirerek anaerobik tanka tekrar geliyor.
Tanka yaparak oradaki bağlı oksijenden kurtulmaya çalışıyoruz.
Bizim ülkemizde aslında fosfat giderimine baktığımızda her ne kadar fosfat konsantrasyonumuzun, daha doğrusu atık sudaki fosfor konsantrasyonumuzun nispeten düşük olması nedeniyle aslında biraz şanslı olmakla birlikte uzun havalandırmalı aktif çamur prosesi kullanmamız nedeniyle çok iyi fosfor giderimi yapamıyoruz. Çünkü fosfor gideren proseslerde optimum fosforun giderildiği aslında çamur yaşı değeri genelde 6 gün civarında. Çünkü siz oluşan çamuru sistemden sürekli olarak çekmeniz gerekiyor ki iyi bir fosfor giderimi gerçekleştirebilirsiniz. Fakat 20 ve 30 gün gibi bir çamur yaşı hedeflediğinizde, tuttuğunuzda çamur çekme miktarınız çok az olduğu için haliyle fosfor gideriminiz çok yüksek olmamakta.
Evet.
Yani dolayısıyla aslında burada bir dilemma var. Yani siz anoksik azot gidermek için yüksek çamur yaşına ihtiyaç duyuyorsunuz. Özellikle soğuk havalarda nitrifikasyonu gerçekleştirmek ve ototrofik mikroorganizmaları sistemde tutmak için yüksek SRT değerlerine ihtiyacınız var.
Evet. Evet.
Aynı zamanda çamur oluşumunu azaltmak için yüksek SRT'ye ihtiyacınız var. Fakat fosfor giderimine baktığınızda sizin çamur yaşını düşürüp daha çok çamur çekmeniz gerekiyor ki yüksek fosfat giderimleri elde edesiniz.
Gerekiyor. Hı hı. Giderim.
Burada aslında bir çelişki var. Bu nedenle mesela biz şu an Gebze atık su arıtma tesisindeyiz. Bu gibi büyük atık su arıtma tesislerinde her ne kadar anaerobik proses konulup da biyolojik fosfor giderimi gerçekleştirilmeye hedeflense de 1 miligram bölü litre konsantrasyonunu, o hedefi bazen tutturamayabiliyoruz uzun havalandırma aktif çamur sistemlerinde.
Evet.
Bu yüzden genelde çıkışa bir de demir klorür gibi bir dozaj ekliyoruz ve böylece genelde mesela bu gibi uzun havalandırma aktif çamur sistemlerinde 8 miligram bölü litre veya 6 ile 8 arasında fosfor olunca çıkışta genelde 1,5-2 miligram bölü litreye kadar yine de kalıyor.
Böylece kalıyor.
Çünkü yüksek SRT'den dolayı.
Kalabilir.
Şu an bulunduğumuz tesiste de aslında 1 miligram bölü litre civarına düşebilmek için yine de bir demir dozaj ünitesi burada var. Evet, tasarımda şu an aslında kullanmıyorlarmış.
Tasarımlarda da bunu öngörüyoruz zaten. Yaygın olarak da kullanılmıyor tesislerde.
Gerek kullanılmıyor.
Demir 3 klorür olsa da
Tabii kullanılmıyor ama özellikle fosfor neden ülkemize biraz düşük geliyor ama burası 8 ila 10 miligram bölü litreye çıkmış olsa muhtemelen gerekecek.
olmuş olsaydı mutlaka kimyasal fosfor giderimi de gerekli olacaktı orada. Peki bir tesis sorumlusu böyle bir havalandırma havuzunun üstüne çıktığında, kendi tesisini işletmeye başladığında Buradaki atık suyun rengini görerekten, üzerindeki köpüğü görerekten burada oluşan işletme şartlarını tahmin edebiliyor olması lazım. Elbette ki tesis üzerinde izlediği online sensörlerimiz var burada. Çözülmüş oksijeni, ORP'yi özellikle takip ederekten tesiste işletme şartlarıyla ilgili olanı görebiliyor ama görsel de bir takım bilgiler bize bir şeyler söyleyebiliyor. Bu havalandırma havuzlarının yüzeyinde görebileceğimiz açık kahvereden koyu kahvere hatta siyaha kadar giden renkler veya beyaz köpük oluşumu gibi unsurları tesislerde görebiliyoruz. Biraz da bu görsel muayeneyle bir operatör neleri anlayabilir, neleri hissetmesi lazım?
Evet, dolayısıyla bir işletmecinin iyi bir arıtma tesisini iyi bir şekilde işletebilmesi için her gün havuzların üzerinde gezmesini, çamurun rengine bakmasını, köpük seviyesine bakmasını tavsiye ediyoruz. Bununla birlikte havuzun farklı bölgelerine yerleştirilen oksijen konsantrasyonunu, anoksik bölgelerde eğer varsa oksidasyon reduction potansiyel değerlerini sürekli olarak kontrol etmesini tavsiye ediyoruz. Bununla birlikte ülkemizde ve aslında dünyada en çok gözlenen işletme sorunlarından bir tanesi çamurun çökme sorunu olduğunda her gün çamur hacim indeksi değerlerine bakılmasını tavsiye ediyoruz. Çamur hacim indeksi değerlerinin genelde işte 120 mililitre bölü gram seviyesinin altında olmasını tavsiye ediyoruz. Eğer çamur hacim indeksi yavaş yavaş artmaya başlarsa işletmecinin bununla ilgili tedbirlerini alması gerekmekte. Özellikle düşük oksijen konsantrasyonu seviyelerinde ipliksi mikroorganizmaların geliştiğini bilmekteyiz. Bu nedenle işletmecinin bu anlamda hassas olması, arıtma tesisini her gün takip etmesi gerekiyor. Havalandırma havuzlarındaki bakteri konsantrasyonu veya MLSS konsantrasyonu çamur yaşıyla biz kontrol etmekteyiz. Genelde biyolojik atık su arıtma testlerini biz MLSS konsantrasyonu 3 ila 5 gram bölü litre arasında tutmalarını tavsiye etmekteyiz. 5 gram bölü litre değerini çok geçmesini istemeyiz. Çünkü aksi takdirde çöken çamur çok fazla yer kaplayacak ve aslında temiz bir su elde edilmesi zorlanacak ve tabii aynı zamanda bu bir yerde enerji maliyetini de artıracak. Çünkü çamur bakteri konsantrasyonu havalandırma havuzunda artarsa içsel solunum nedeniyle gerekli olan oksijen konsantrasyonu ve enerji maliyeti de artmakta.